Ama çıktım bak, göründü mü kanka? İner miyim? İnerim de. Şimdi bilmiyorum, tekniğini bilmiyorum. Onların hepsi tekniği var. Hani nasıl inilir, nasıl çıkılır? Fren mi yapacağız, debriyajla mı ineceğiz? Ön mü arka mı, anladın mı? Çünkü daha önce hiç yapmadım yani. Bak mesela bir, birinci viteste iniyorum fren yapmadan. Ha, tamam, bunu biliyorum. Şu, aha şuraya çıkayım mı? Araba çıktığına göre ben her türlü çıkarım. Şöyle bir bakayım ne var ne yok. İnsan olduğu yerde pislik vardı yani, ne olacak? Bak işte böyle yavaş gitmekte fayda var. Böylece yerleri görüyorsun. Oy. Ana balçık. Balçığı hiç sevmem. Kayıyor arka, ne biçim kayıyor. Hiç gaz vermeye gelmiyor. Dişli lastik olmasına rağmen bu su nereden geliyor merak ettim şimdi. Bak buralara falan hep çıkarım ha. Bak şu an motordan zevk alıyorum hacı. Şuraya deneyeyim mi? Oğlum yüksek ya. Düşeceğim. Lan oğlum. Ne düştü? Lan nasıl çıktım lan ben buraya? Oğlum ben buraya nasıl çıktım? Motor harbiden sandığımdan daha fazlası varmış. E nasıl ineceğim ben buraya şimdi? Beni buraya kim çıkardı? Niye ben buraya çıktım şimdi? Niçin çıktım? <laughs> Oğlum harbiden lan. Ben buraya nasıl ineceğim şimdi? Hadi aslanım, sana güveniyorum. Oğlum bayağı yüksekmiş lan. Allah seni ne yapmıyor? Anne sana geliyorum. Orada bir şeyler var lan. Kara para falan bakıyorlar. Ne yapıyorlar orada? Oğlum orada beni keserler lan, bıçak bıçak doğrarlar beni orada. Baksana orada bir şeyler var. Hemen kaçamam ki ben oradan. Nereye kaçarım? Sağdan kaçarım bir şey olursa. Herhangi bir tehditte şuradan basar giderim yukarı. Ana. Bilinmeyen bir yer. Yeni map buldum. Bu birde mi ikide mi lan? Birde. Ana. Oğlum çok kötü işte, yokuşta böyle kalmak, arka freni kullanamıyorsun bak, ön fren, Allah'ım yarabbim. Kayıyor çamur. Uh. Allah'tan tecrübemiz var ha. Vallahi tecrübe çok önemli bir şey.
Fuck. Ayakta gidelim. Şuraya çıksam ne olacak ki, ne var orada? Gerçi oraya çıktım, orada ne vardı? Oturarak çıkayım, arka kaymasın ya. Oğlum burada adamın evi var lan. Oğlum burası benim malikane. Dönelim. Yalnız herifin yeri güzel de ıssız lan, tenha. E nasıl ineceğim? Günün sorusu hep günün sorusu hep aynı. Nasıl nasıl ineceğim? İner ya. Nereden nereden indik? What the fuck? Yavaş yavaş ineceğiz. Ama devreye şey, viteste inelim ya. Debriyajı sıkmayalım. Aynen böyle. Motor freniyle. Diğer türlü kayar düşeriz abi frende. <sighs> Yoruldum. Aa, yoruyor lan. Vallahi yoruyor. Bakma öyle hani gene birkaç yer zorluydu da. Ben nereye çıkamam dedim dedim şey yaptım lan, çıkmadım. Tam hani şey yapamıyorum ha. Bak işte ben motoru bu yüzden aldım, anladın mı? Ekstra bir deneyim kazanmak için, yani tecrübe yapmak için. Çünkü yoldan çok sıkıldım ya. Biraz o arazi deneyimi almak istiyordum mesela. Bunu geliştirmek istiyordum. Bak şu an hoşuma gitti yani, keyif alıyorum. Şu an hoşuma gitti ki. Ha şuradan çıkacaktım. Araba çıkmış, ben de çıkarım. Oo çok dik lan orada. Ha? Sence dik değil mi? Kankası onun. Ha? Çıkar mı? Çıkar da. Ah! Ya hak. Azıcık hızlanalım oğlum, bak bu sefer düşeceğim ha. Hiç düşmek istemiyorum da düşeceğim. <laughs> Oh, çok güzel lan. Çıkıyorum da. Fuck. Nasıl döneceğim ben şimdi buradan? Şuradan insem ne olur? Ama sakin. Planlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor burada. Ezbere iş yapmak yok. Çünkü sakatlarım yani kendimi. Bu böyle dobloya çarpmaya benzemez. Şuradan bir düşsen var ya motorla. Viteste, viteste, viteste. Evet, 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 evet. Çok güzel. Gayet de güzel indim yani. Aynen, hiç korku vermeden indim mesela vitesteyken. Şimdi şuradan ya çıktık orayı. Daha böyle Sudan, sudan geçebilir, şuradan geçebilir miyim lan? <laughs> Oh! Karşıya sudan, şuradan. Ya bu sefer düşeceğim ya. Bak ara kaşınıyorum var ya. Harbi köpekler geçmiş ama. Ayağımı suya koymadan geçemem ama artık girdim. Boku yedim yani. Mecburen. Nasıl geçeceğim? Ya Allah belanı versin ya. Niye böyle salak salak işler yapıyorum ben ya? Ha? Ah siktir, bok yedim oğlum. Allah belanı versin ya. Düşeceğim ki ben ya bugün kesin düşeceğim ben ya. Oğlum var ya. Koronavirüslü su lan bu. Ee? Aslanım beni şey yapma lan. Ya oğlum ya ben buraya niye girdim ya? Hay ayağımı destek alamıyorum. Şu arkayı bir indirseydim az bir şey. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Oo, işte bu ya, işte bu ya, işte bu. Şimdi keyif almaya başladım ha. Oğlum nerelere geldim lan ben? Nerelere keşfediyorum böyle? <laughs> İşte bu. O burada kedinin ne işi var lan? Manyak oğlum bunlar ya yabani kedi lan. Rengi bile farklı. Yeşil meşil bir şey. Allah'ım nerelere çıkıyorum ben? Ne yapıyorum ya? Ana köpek sesi duydum. <laughs> Köpek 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 köpek. Neredesiniz lan? <laughs> Ona geliyor. <laughs> Sağdan geliyor. O çocuk koşarak geliyor. Ay siktir git. Git lan. Siktir git. <laughs> Ne var? Ne bakıyorsun? Gel. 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 Gelsene. Başka bir yerden gelmez şimdi. Gel lan. Hadi gel. Açtı blackboard. Eee ben nasıl geri gideceğim şimdi? Oğlum bilmediğim yerlere geldim lan. Araba yolunu takip o kovalar beni ha.
Piç ya nasıl kovaladı göt veren. Bu kameradan uzak gözüküyor ama yakın o. De. Bu yol nereye gidiyor, ben nereye gidiyorum? Benim artık eve gitmem lazım. Yoksa başıma bir iş gelecek. Yürüyün gidin lan. Sağ mı sol mu? O biti biti karamızı biti. Trazlastik gimnastik. Yani bilmiyorum ki. İpneye bak lan. Bak piç orada hala. O kovalar movalar yolu da bilmiyor zaten. Oraya bak, oraya bak. Aynen ben burada değilim, oraya bak. Şerefsizim var ya, bacağımı alır götür yer. Ay siktir lan, nereye geldik biz gene? Ananı bacını ya.